Savaşın gölgesinde titreşen toprağın altından bir alev yükseliyor ve o alevin adı, geri adım atmayan bir iradenin son nefese kadar taşıdığı bir söz, bu vatan gayrı bizim olsun. Yeni ufuklara uzanan sancağın dalgalanışıyla, kader artık başka bir diyarın kapılarını aralıyor. Orada da ezan-ı Muhammed'in sesi yankılansın diye yürüyenlerin gölgesi, her adımda biraz daha büyüyor. Bu fırtınanın tam ortasında duran kişi, savaşın nereye akacağını bilen biri değil, savaşın nereye akması gerektiğini belirleyen biridir. Yapacağı tek şey, ateşi söndürmek için ateşin içine girmektir. Fakat karşısındaki ses, meydan okumanın keskin kılıcı gibi iner, öpmek için evvela beni ezip geçmen gerekir Orhan Bey. Bu söz havaya karışırken alınan nefesler bile titrer. Ve cevap geceyi yaran bir keskinlikle gelir, o vakit seni ezer geçerim. Bu yalnızca bir tehdit değildir, tarihe kazınmak üzere olan bir kararlılıktır. Atılan her adım, söylenen her söz, yaklaşan kasırganın habercisidir. Bu hesaplaşmanın ortasında bir soru yükselir, neden buradasınız? Cevapsa kana bulanmış bir geçmişten süzülüp gelir, boğuşanlarımız, kanınıza sulamak için. Bu sözler, toprağın hafızasında saklı kalan eski düşmanlıkların yeniden nefes aldığını gösterir. Kılıçlar çekilirken bir anda gök yarılır gibi bir haykırış yükselir, ne oluyor burada? Herkesin yüzündeki şaşkınlık, savaşın sadece kılıçla değil, aniden beliren kader darbeleriyle de şekillendiğini hatırlatır. 7 saniye sonra düştüm mü? Bu söz, anlık bir çarpışmanın bile bir ömürlük yankı bırakacağını anlatır. Atılın, hızlı, çabuk. Emirler gök gürültüsü gibi art arda yağarken herkes kaderin çizdiği yola doğru koşmaya başlar. Bir adım bile gecikmek, bir ömrün sonu olabilir. Orhan Bey'in sesi meydanı doldururken yankılar Karacahisar'a doğru uzanır. Karacahisar'a sürdün mü Orhan Bey? Bu soru yalnızca bir taktik değil, bir dönüm noktasıdır. Verilecek karar, yalnızca bir şehrin değil, bir geleceğin de yönünü belirleyecektir. Ve nihayet karar anı gelir, gökyüzünün bile nefesini tuttuğu o anda, savaşın kaderi tek bir sözle yeniden yazılmak üzere beklemeye koyulur. Bu mücadelede ne geri dönüş vardır ne de tereddüt, yalnızca ileriye doğru kırılmaz bir yürüyüş.